Güney Kaliforniya herkese hitap eden bir yer. Dağlar ve çöller yürüyüşçüleri cezbederken plajlar sörfçüleri ve güneşlenmek isteyenleri kendine çeker. Hollywood rüya fabrikası ünlü olma heveslileri yutar bırakır. Elbette karanlık taraf rehber ve broşürlerde anlatılmaz. Güney Kaliforniya bir yandan psikopat merkezidir. Bölge bin dokuz yüz elli iki bin yılları arasında dünya çapında tanınmış seri katillerin tam yüzde onunu üreterek bu ürkütücü ünvanı kazandı. Gece avcısı Richard Ramirez ve yamaç canavarı Kenneth Bianchi de bu rakamın içinde yer almaktadır. Güney Kaliforniya'da orantısız sayıda seri katilin neden olduğu henüz hiçbir çalışma yapılmadı. İlk akla gelen yüksek nüfus denebilir. Yüksek nüfus içerisinde yaşayan kesimler katiller için önemli bir fırsat yaratıyor olabilir. Otostopçular, seks işçileri, kenar mahalle sakinleri, gözetimsiz çocuklar ve unutulmuş yaşlılar bulunur. Çoğu hayatını kaybetse özlenmeyecek insanlar. Eğer cansız bedenleri sığ bir mezardan, bir otoyol menfezinden veya bir çöp konteynerinden çıkarılırsa kimin umrunda olacak? Bir avcı olan McRae Edwards otoyolları inşa etmeye yardımcı olmuştu. bin dokuz yüz elli üçten bin dokuz yüz altmış dokuza kadar insanların canına kıyarak onların bedenlerini sabahları asfaltın döküleceği toprağa gömüyordu. Her katilin takma adı olmuyordu. Bazıları ancak yakalandıktan sonra seri katil olduğu belli oluyordu. Örneğin otoyol katillerinden William Bonin yakalanmadan önce seri katil olduğu bilinmiyordu. Burada dinleyeceğimiz seri katillere medya bir isim takmasa da onlardan birisi kendisine bir ad seçmişti. O hapishanede hayranlarının mektuplarına pense olarak imza atıyordu. Lawrence Bittaker yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz kırkta Pensilvanya'nın Pittsburgh şehrinde dünyaya geldi. George Bittaker ve eşi doğumundan kısa bir süre sonra Lawrence olarak bilinecek olan bebeği evlat edindi. George'un uçak fabrikalarındaki işi aileyi sık sık taşınmaya zorluyordu. Pensilvanya'dan Florida'ya, oradan Ohio'ya ve nihayetinde Kaliforniya'ya. Bu köksüz çocukluk yıllarının etkileri Lawrence'ın üzerinde kalacak ve bin dokuz yüz elli yedi yılında polisle birkaç kez başı derde girince okulu bırakacaktı. Liseyi bıraktıktan bir süre sonra Long Beach'te oto hırsızlığı, çarpıp kaçma ve polisten kaçma suçlarından tutuklandı. Bu tutuklanma ona on dokuz yaşına kadar kaldığı Kaliforniya Gençlik Otoritesi'ne yolculuk yapmasına sebep oldu.
Kaliforniya'dan şartlı tahliye edildiği günlerin ardından F B I ajanları tarafından Louisiana'da uluslararası motorlu taşıt hırsızlığı yasasını ihlal etmekten gözaltına alındı. bin dokuz yüz elli dokuz Ağustos'unda bu suçtan mahkum edilerek Oklahoma'daki federal bir ıslah evinde on sekiz ay cezaya çarptırıldı. Oradaki davranışları onun Springfield'daki A B D tıp merkezine transfer edilmesine yol açtı ve orada cezasının üçte ikisini çektikten sonra doktorlar tarafından serbest bırakıldı. Ardından bin dokuz yüz altmışın Aralık ayında Los Angeles'taki bir soygundan dolayı tutuklandı ve bin dokuz yüz altmış bir Mayıs'ında mahkum edilerek bir ila on beş yıl arası belirsiz bir süreyle eyalet hapishanesine gönderildi. bin dokuz yüz altmış birdeki psikiyatrik muayenede Lawrence Bittaker manipülatif ve önemli ölçüde gizli düşmanlık içinde olduğu tespit edildi. Üstün zekasına rağmen sınırda psikotik ve temelde paranoyak olarak teşhis edildi. Ertesi yıl ikinci bir psikiyatrist Bittaker'ın dürtüsel davranışlarını kötü kontrol ettiğini belirtti. Bu teşhislere rağmen bin dokuz yüz altmış üçün sonlarında olası maksimum cezasının ancak çok azını çektikten sonra şartlı tahliye edildi. Tabi özgürlük kavramı Lawrence Bittaker'la hiçbir zaman barışık olmadı. Şartlı salıverilmesinden iki ay sonra şartlı tahliye ihlali ve soygun şüphesiyle tekrar hapse atıldı. Başka bir şartlı tahliye ihlali onu bin dokuz yüz altmış dört Ekim'inde tekrar hapse gönderdi. bin dokuz yüz altmış altı yılında bir psikiyatristle görüştüğünde Bittaker hırsızlığın kendisini önemli hissettirdiğini itiraf etti ve merak uyandırıcı bir şekilde suçlarının tamamen kendi hatası olmayan koşullar altında gerçekleştiğini söyledi. Başka bir sınırda psikotik teşhisi kaydedildi ve yetkililer onu yine serbest bıraktı. Haziran bin dokuz yüz altmış yedide tekrar şartlı tahliye ihlali yapacaktı. Bir ay sonra Bittaker hırsızlık ve çarpıp kaçma suçlarından yeniden yakalandı. Bu suçlardan mahkum edildikten sonra beş yıl hapishane cezası aldı ve Nisan bin dokuz yüz yetmişte üç yıldan az bir süre yattıktan sonra şartlı tahliye edildi. Mart bin dokuz yüz yetmiş birde hırsızlık ve şartlı tahliye ihlali için yeniden tutuklandı ve o Ekim'de her iki suçtan da mahkum edilerek ekstra olarak altı aydan on beş yıla kadar hapis cezasına çarptırıldı. O dönemde Kaliforniya hapishane sistemi o kadar karmaşık bir durumdaydı ki Bittaker'ın bin dokuz yüz yetmiş dörtte üç yıl sonra serbest bırakılması pek şaşırtıcı değildi. Sonraki suç basit bir dükkan hırsızlığı olarak başladı. Süpermarkette pantolonun cebine biftek koymuştu. Çok önemli olmasa da bir çalışan kendisini durdurmaya çalışınca işler ciddileşmişti. Lawrence çalışana bıçak çektiğinde işler cinayet teşebbüsüne döndü. Haliyle yeniden tutuklandı.
Adli psikiyatrist Doktor Robert Markman duruşma öncesi Bittaker'ı inceledi ve sınırda psikoz bulgularını reddetti. Halbuki ondan önce bu teşhis iki kez konmuştu. Bittaker'ı klasik bir sosyopat olarak nitelendirdi. Markman daha sonra kendi anılarında bu teşhisin basitçe Bittaker'ın kurallara göre oynamayı öğrenemeyeceği, deneyimden asla ders almayacağı ve kabul edilebilir davranışların sınırlarına sürekli baş kaldıracağı anlamına geldiğini açıkladı. Kısacası onun için umutsuz bir durumdu. Bilinen hiçbir tedavi veya rehabilitasyon yardımcı olamazdı. Doktor Markman ayrıca Bittaker'ın suç davranışlarını tırmandıracağı konusunda uyarıda bulundu. Daha ciddi suçlara geçiş yapabileceğini düşünüyordu. Dürtülerini içsel olarak kontrol edemeyen çok tehlikeli bir adam, tereddüt etmeden ve pişmanlık duymadan öldürebilecek biri olarak tanımladı. Bittaker bu varsayımı daha sonra bir hücre arkadaşına bir gün Manson'dan daha büyük olmayı planladığını söyleyerek kanıtladı. Hapishane psikiyatristleri Markman'la aynı fikirdeydi. bin dokuz yüz yetmiş yedide yapılan bir hapishane değerlendirmesi, Bittaker'ın serbest bırakıldıktan sonra muhtemelen yeni suçlar işleyeceğini not etti. Bir yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş sekiz Temmuz'unda başka bir psikiyatrist Bittaker'ı sofistike bir psikopat olarak nitelendirdi. Bir şartlı tahliye olasılıklarının en iyi ihtimalle belirsiz olduğunu söyledi. Yine de uyarılar dikkate alınmadı ve Bittaker Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekizde yeniden serbest bırakıldı. Ancak serbest kalmadan önce özel bir arkadaş edinmişti. Bu arkadaş onun ortağı olacaktı. Bu ortaklıkta cinayet ortaklığına dönüşecekti. Roy Louis Norris iki Şubat bin dokuz yüz kırk sekizde Colorado'nun Greeley kasabasında dünyaya geldi. Bittaker'ın aksine Norris on yedi yaşına kadar memleketinde yaşadı. Sonra okulu bırakıp deniz kuvvetlerine katıldı. San Diego'da görev almıştı ama bin dokuz yüz altmış dokuzda dört ayını Vietnam'da geçirdi. Norris savaşın cehennemine denk gelmemişti. Uyuşturucuların dünyasına tanık olmuştu. bin dokuz yüz altmış dokuzun Kasım ayında Güney Kaliforniya'ya dönünce San Diego'nun kalabalık caddelerinde bir kadın sürücüye saldırdı. Arabasına zorla girdi ve tecavüz etmeye çalıştı. üç ay içinde tutuklandı. Arabadaki kadına saldırıdan serbest bırakılıp yargılanmasını beklerken başka bir kadının kapısına gitti. Telefonunu kullanmak istediğini söyledi. Kadın reddedince oturma odasının penceresinden içeriye girmeye çalıştı. Başaramayınca mutfağın arka kapısına gitti. Oradaki bir pencereyi kırıp içeri girdi. Ancak tam o sırada polisler yetişip kadını zarar görmeden kurtardılar. O noktada Deniz Kuvvetleri Norris'in nasıl birisi olduğunu çözmüştü. Psikolojik problemler gerekçesiyle terhis edildi. Ona ağır şizoid kişilik teşhisi konmuştu. Daha önceki saldırı davaları halen devam ederken Mayıs bin dokuz yüz yetmişte San Diego State College kampüsünde genç bir kadına daha saldırdı.
Genç kadını arkadan yakalayıp bir taşla dövdü ve kafasını defalarca bir kaldırıma vurdu. Bu kez suçlanması silahla saldırıydı ve sonunda Roy Norris sokaklardan uzak tutuldu. Zihinsel bozuklukları olan bir cinsel suçlu olan Atascadero Devlet Hastanesi'ne gönderildi. Orada beş yıl geçirdikten sonra şartlı tahliyeyle serbest kaldı. Resmi açıklamaya göre artık tehlike arz etmeyecek birisiydi. Norris üç ay sonra bunun tersini kanıtladı. Redondo Beach'te motosikletle sokaklarda dolaşırken bir restorandan erkek arkadaşıyla kavga ettikten sonra evine dönen yirmi yedi yaşındaki bir kadın gördü. Kadına kendisini eve bırakmayı teklif etti ama kadın reddetti. Reddedilmesine aldırmayan Norris motosikletten atladı ve kadını kendi atkısıyla bayıltana kadar dövdü. Sersemlemiş kadın hiç direnmeden Norris'in cinsel saldırısına maruz kalmıştı. Kadın bu olaydan sonra polise şikayette bulunsa da çok net bir tarif veremedi. Şans eseri bir ay sonra kadın Norris'i tekrar gördü. Bu kez dikkatlice plaka numarasını ezberledi. Norris yakayı ele vermişti. Zorla birine saldırmaktan mahkum edilen Norris, San Luis Obispo'daki Kaliforniya Erkekler Kolonisi'ne gönderildi. Burada hayatını değiştirecek bir adamla tanışmıştı. İkisinin de kurban üzerinde hakimiyet, cinsel saldırıları ve işkenceyle aynı fantezilere sahip olmaları kötü bir tesadüftü. Bittaker hapiste geçirdiği sürede bir şeyi iyi anlamıştı. Eğer onu şikayet edecek bir kurban yoksa hapiste yoktu. Bu motivasyonla cinayet kararını almıştı. Lawrence Bittaker on beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekizde şartlı tahliyeyle serbest bırakıldı ve Los Angeles'a döndü. Bir tornacı olarak iş buldu. Norris tam iki ay sonra on beş Ocak bin dokuz yüz yetmiş dokuzda serbest bırakıldı. Annesinin Los Angeles'taki bulunan karavanında yaşamaya başladı. Aldığı eğitimi kullanarak bir elektrikçi olarak iş buldu. Bittaker Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Norris'e bir mektup yazdı. Bir otelde buluşup bir şeyler içtiler. İkisi de kötü hayallerini birbirleriyle paylaştı. İşte şimdi av mevsimi başlıyordu. Bittaker hayalini gerçekleştirmeye yönelik ilk adım olarak bir yıl önce bin dokuz yüz yetmiş yedi model olan G M C Cargo Van marka bir araç satın aldı. Yolcu tarafında büyük bir kayar kapı vardı. Bittaker şöyle düşünüyordu. Eğer yolda arabaya almak istediklerinden gelemeyen olursa kayar kapıyı açacak ve hemen hızlıca kadını içeriye atacaktı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının Şubat'la Haziran ayları arasında Bittaker ve Norris Pasifik sahil yolu boyunca yukarı ve aşağı gezdiler. Plajlarda durdular, kızlarla flört ettiler ve sık sık onların fotoğraflarını çektiler. Bittaker aldığı bu araca Murder Mac adını vermişti. Yapacakları saldırıdan sonra kurbanı gömebilmek için kendilerine uygun yer arıyorlardı. Orayı bulana kadar da kimseye saldırmadılar. yirmi dört Haziran'da vanın içine kurbanı saklayacak mekanizmayı yaptıktan sonra bir kadın hedef bulmayı başardılar. Bittaker ve Norris on altı yaşındaki Cindy Schaefer'ı gördüler. Schaefer, Hristiyan gençlik toplantısından sonra büyük annesinin evine dönüyordu.
Murder Mac hemen kızın yanına yanaştı ve kıza eve bırakma teklifinde bulundular. Ancak genç kız bu teklifi reddetti. Daha sonra arabayla bu tehlikeli ikili biraz uzaklaşıp ileriye arabayı park ettiler. Norris araçtan inip kıza doğru yürüdü. Onu kaldırımda karşıladı. Gülümsüyordu. Teklifini tekrarladı. Şoför umarsızca onun yanından geçip gitmeye çalışırken Norris onu yakaladı ve onu kamyonete zorla soktu. Kayar kapı mükemmel çalışıyordu. Bittaker radyonun sesini açtıkça Schaefer'ın yardım çığlıkları boğuluyordu. Norris, Schaefer'la bir süre arkada boğuştuktan sonra ağzını bantla kapattı. Bileklerini ve ayak bileklerini de bağladı. Murder Mac hızla uzaklaşırken kaldırımda bir ayakkabı geride kaldı. Bittaker dağdaki yangın yoluna aracını sürdü ve otoyoldan görünmeyecek bir şekilde gizli bir yere park etti. İki katil de sırayla Cindy'ye saldırdılar. Birbirlerine zaman tanıyorlardı. Daha sonra da tel yardımıyla boğarak yaşamına son verdiler. Yanlarında duş perdelerinden vardı. Cansız bedeni perdeye sarıp yolda uygun buldukları kanyondan aşağı yuvarladılar. Amaçları vahşi hayvanların kalıntıları yiyerek ortadan komple kaldırmasıydı. İkili ilk cinayetlerini işlemişlerdi. Artık kendilerine kurbandan bir hatıra bırakmaya da karar vereceklerdi. Bittaker ve Norris sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz Pazar günü tekrardan avlanmaya çıktılar. Öğleden sonra Pasifik sahil yolu boyunca otostop çeken birini gördüler. Ancak şansları yoktu. Onlardan önce başkası otostopçuyu arabasına almıştı. Norris duruma sinirlense de Bittaker arabayı takip etmeye karar verdi. Bu takip sonuçlarını verdi. Önlerindeki araba ileride dönemeçte kızı indirdi. Şimdi katil ikili fırsatı yakalamıştı. Kız bir sonraki yolculuğu beklemeye başlamıştı. Bu arada Norris aracın arkasında kurdukları düzeneğin içine girdi. Aracın arkasında bir yatak vardı ve yatağın da altında gizli bir bölme vardı. Amaçları arabada iki erkek görünmemeye çalışmaktı. İşe de yaradı. Andrea Hall on sekiz yaşındaydı ve yolculuk için arabaya alındığına minnettarlık duyuyordu. Arabaya bindikten sonra da Bittaker'a kendini tanıttı. Bittaker da kıza arabanın arkasında dolaptan kendisine içecek alabileceğini söyledi. Hall içeceğini almak için kamyonetin arka tarafındaki dolaba gitti. Bir soda aldı ve tam koltuğuna dönüyordu ki Norris saklandığı yerden fırladı ve bacaklarından çekti kızı. Kız neye uğradığını anlamamıştı bile. Arkada bir mücadele başlamışken Lawrence Bittaker da müziğin sesini daha fazla açıyordu. Andrea Hall kurtulmak için savaş veriyordu ama Norris çok güçlüydü. Norris genç kızı sonunda zapt etmeyi başarmıştı. Hemen ellerini ve ayaklarını bağladı. Ormandaki yangın yolu artık tanıdık bir bölgeydi. Sırayla cinsel saldırıda bulundular. İkisi de yorulduğunda Bittaker Polaroid kamerasını eline aldı. Hall'u kamyonetten sürükleyip Norris'i dağın aşağısında küçük bir yol kenarı marketine bira almaya gönderdi. Norris döndüğünde Bittaker da yalnız başına Andrea Hall'un fotoğraflarına bakıyordu.
Andrea Hall da bir öncekiyle aynı kaderi paylaştı. Cansız bedeni bir kanyona atılmıştı. Bittaker ve Norris üç Eylül İşçi Bayramı'nda üçüncü saldırılarını gerçekleştirdi. Hermosa plajında dolaşırken bir otobüs durağında oturan iki kız fark ettiler. on beş yaşındaki Jackie Gilliam ve on üç yaşındaki Lee Lamb otobüs bekliyorlardı. Fakat yanlarına yanaşan bir arabanın yolculuk teklifini kabul etmişlerdi. Araçta yasa dışı madde içmeye başladılar. Kızlar bu teklifi de kabul etmişlerdi. Bittaker yolcularına plaja doğru gittiklerini söyledi. Kızlar bir süre sonra sahile gitmediklerini tabii ki anlamışlardı. İtirazda bulunsalar da bir sonuç elde edemediler. Bittaker Murder Mac'i bir tenis kortunun yanına çekti. Kızlar daha da sinirlenerek arabadan inmeye çalıştılar. Ama başarılı olamadılar. Norris arkada bulunan beyzbol sopasıyla birisinin kafasına ağır bir darbe indirmişti. İki kız diğerleriyle aynı kaderi paylaştı. İki seri katil raydan çıkmış bir şekilde ilerliyorlardı. Rahat rahat arabayla gezip insanları tuzaklarına düşürüyorlardı. Henüz hiçbir görgü tanığı da ortaya çıkmamıştı. Bu sayede yollarına devam edebiliyorlardı. Bu olaydan sonra saldırdıkları ama hayatta kalan Shirley Sanders bile şikayet etmesine rağmen adamların yüzünü tarif edememişti. Sonraki ay Bittaker ve Norris için sinir bozucu geçti. Çünkü polisin her an kendileri için gelebileceğinden endişe ediyorlardı. Bittaker Burbank'te yeni bir daire tuttu. Norris de annesinin yanında kalmaya devam etti. Katiller polisin dikkatini çekecek herhangi bir işaret olmadan haftalar geçtikçe rahatlamaya başladılar. Sanders olayından sonra neredeyse yakalanacaklarına eminlerdi. Çift Cadılar Bayramı gecesi tekrardan avlanmaya çıktı. Plaj rutinlerinden saparak Los Angeles'ın Sunland ve Tujunga semtlerindeki yerleşim yerlerinde dolaştılar. on altı yaşındaki Lynette Ledford'u otostop yaparken gördüler ve ona yolculuk teklifinde bulundular. O da tabii ki bu teklifi kabul etti. Bu kez arabayla çok ilerlemediler. Kız arabaya biner binmez Roy Norris üzerine atladı. Hiç öyle ormana veya dağ yoluna girmekle de uğraşmadan arabanın arkasında yapacaklarını yaptılar. Tabii Bittaker'ın elinde yine kamera vardı. Lawrence bu kez fotoğraf değil video çekiyordu. Ledford'dan daha fazla çığlık atmasını istiyordu. İyice kafayı yemişti. Karşısında birisine bu işkenceyi yapmaktan adeta haz alıyordu. Lakabı pense olan Lawrence bu kez de penseyle vurmaya başlamıştı. Acı içinde Ledford bağırmaya devam ederken Roy Norris de bir parça telle gelip boğmaya başladı. Cansız bedeni yok etme konusunda hiçbir derde girmediler. Bir evin ön bahçesine bıraktılar. Beden bulunursa ne olacağını merak ediyorlardı. Neden böyle bir amaçları vardı belli değildi. Heyecan arıyorlardı. Tabii ki sonraki sabah beden bulundu. Bu bulgunun özellikle yamaç canavarı Kenneth Bianchi'nin tutuklanmasından sadece günler sonra Los Angeles'ta olması herkesi şoke etti. Polis yine Bianchi'nin kurbanlarından birisinin olduğunu düşündü. Kayıp insanlar hala vardı. Yamaç canavarı yakalandıktan sonra belki de bu kurban yeni bulunmuştu. Yoksa şehirde yeni bir oyuncu mu vardı?
Bir anlamda Lynette Ledford tüm düzeni mahvetti. Bittaker ve Norris'in öldürdüğü ikinci on altı yaşındaki gençti. Katiller bu durumu çok önemsememişlerdi. Onlara göre her şey rayında ilerliyordu. Ama yanılıyorlardı. Roy Norris asıl problemin başıydı. Yaptığı şeylerden gurur duyuyordu. Sadece gurur duymakla kalmıyor, bunu paylaşmak da istiyordu. Sanki övünülecek bir şey yapıyormuş gibi. Ekim bin dokuz yüz yetmiş dokuza gelindiğinde hapisteki başka bir arkadaşı olan Jimmy Dalton'la görüşmeye başladı. Kendisini suç dehası olarak tanıtıyordu. Dalton, Ledford'un cansız bedeni bulunana kadar her şeyin sadece laftan ibaret olduğunu düşünmüştü. Avukatını aradı ve birlikte Los Angeles polisine gittiler. Polisler anlatılanları dinledikten sonra öğrendiklerini Hermosa Beach dedektiflerine aktardılar. Ledford dosyası orada devam ediyordu. Hermosa Beach dedektifi Paul Bynum, Ledford soruşturmasının başındaydı. Ledford cinayetiyle ilgili olarak suçlamayı destekleyecek adli kanıtlara sahip değildi. Ama Dalton'ın gümüş renkli bir vandan bahsetmesi Bynum'un aklına bir şeyleri getirdi. Bir ay önce saldırıya uğramış olan Shirley Sanders'la görüşme yapması için bir memuru Oregon'a gönderdi. Sanders fotoğrafları incelediğinde Lawrence Bittaker ve Roy Norris'i kendisine saldıran adamlar olarak teşhis etmeyi başardı. Bynum, Norris'in önceki saldırı üzerine yargılanmasını yapan bölge savcı yardımcısı Steve Kay ile görüştü. Kay, sabırlı olunmasını tavsiye etti. Çünkü hızlı bir tutuklama cinayet serisini durdurabilirdi. Güçlü bir dava oluşturmak için zamana ihtiyaçları vardı. Polis ikilinin peşindeydi artık. Roy Norris zayıf halkaydı. Onun üzerinden ilerleyebilirlerdi. Tam da bu sırada Roy Norris polisler tarafından sokakta yasa dışı madde satarken görülmüştü. Polis bin dokuz yüz yetmiş dokuz Şükran Günü'nden iki gün önce harekete geçti. Norris'i yasa dışı madde suçundan şartlı tahliye ihlaliyle tutukladılar. Lawrence Bittaker ise Shirley Sanders'ı kaçırmak ve cinsel saldırı şüphesiyle hapse atıldı. Norris ilginç bir şekilde avukat hakkından feragat etti. Sorgulamalarla tek başına idare edebileceğini zannediyordu. Sonunda direnci kırıldı. Cinayetleri planlayan ve gerçekleştiren olarak Lawrence Bittaker'ı göstererek kendisini aklamaya çalıştı. Yani Bittaker'ı satmıştı. Norris'in itirafıyla her iki adam beş cinayet suçlamasıyla birinci derece cinayetten suçlandı. Buna ek olarak kaçırma, soygun, sapkın cinsel saldırı ve suç işleme komplosu suçlarından da suçlandılar. Her sanık en ağır suçlamalarla ilgili diğerini suçlamaya çalıştı. Roy Norris çoğu zaman uyuşturucunun etkisinde olduğunu ve Lawrence'a direnmediğini söyledi. Ama ses kayıtları farklı bir hikaye anlatıyordu. Norris ölüm cezasından kaçınmak için daha fazlasını yapmak zorunda olduğunu anladı. Şubat bin dokuz yüz seksende Norris, Dedektif Bynum, Steve Kay ve Sierra Madre arama kurtarma ekiplerini San Gabriel'de cinayet yerlerini göstermek üzere bir tura çıkardı. Lee Lamb ve Jackie Gilliam'i gösterdiği yerde buldular. Gilliam'ın kulağında hala Bittaker'ın buz kıracağı saplıydı. Ancak Cindy Schaefer, ancak Cindy Schaefer veya Andrea Hall'dan hiçbir iz bulunamamıştı.
Onlar sonsuza dek kaybolmuşlardı. Ama Norris mahkemede anlaşması için yeterince kanıt sunmuştu. Steve Kay isteksizce Norris'in Bittaker'a karşı tanıklık yapmasının karşılığında ölüm cezasını kaldırmayı ve şartlı tahliyeyle mümkün olan ömür boyu hapis cezasını vermeyi kabul etti. Hapishane doktoru Roy Norris'in suç işlerken hiçbir pişmanlık duymadığını not etti. Bu bulgu dosyalanmışken Norris ömür boyu hapishane cezası aldı. Şartlı tahliye için en az otuz yıl beklemesi gerekiyordu. Ne kadar ara ara şartlı tahliye başvursa da hiçbiri kabul edilmedi. iki bin yirmi yılında da tahliye olamadan hayatını kaybetti. Steve Kay, Lawrence Bittaker için idam cezasını vermekte kararlıydı. Savcı Lawrence Bittaker'ın işlediği suçlar için Charles Manson'dan bile daha kötü algısı yaratıyordu. Tecrübeli bir savcı olarak cinsel istismarcılar, katiller ve her türlü suçluyu yargılamış olan Kay, Bittaker'ın üç hafta süren davası boyunca iki kez ağlamaktan kendini alamadı. Lawrence Bittaker ise anılarını yazarak her şeyi anlatmayı planlıyordu. Tabii ki anlatacağı şeyler Roy Norris üzerinden olacaktı. Avukatı böyle bir şey yapmaması konusunda onu uyarmıştı. Ancak bu risk işe yaramadı ve on yedi Şubat bin dokuz yüz seksen birde Bittaker beş cinayet suçundan ve yirmi bir diğer ilgili suçtan suçlu bulundu. Bittaker'ın kişisel ses kayıtları jüriye tekrar dinletildi ve jüri hızla ölüm cezasını tavsiye etti. Bittaker hakkında yapılan rapora göre bırakılsa suç işlemeye ve muhtemelen şiddet içeren bir yaşama geri döneceğine dair hiç şüphe yoktur diye yazıyordu. Jürinin önerdiği ceza bu yüzden en ağır cezaydı. Yargıç da buna katıldı ve Bittaker yirmi dört Mart bin dokuz yüz seksen birde idam cezasına çarptırıldı. Lawrence Bittaker birçok kez temyize gitti. İdamı iptal ettirmeye çalışmıştı. Sürekli bir şekilde hapishaneyi mahkemeye veriyordu. Sudan sebeplerle mahkemeyi meşgul ediyordu. Kaliforniya mahkumlarına dava açmak hem serbest hem de bedavaydı. Dava açmadığı zamanlarda ise içerideki ünlü seri katillerle takılıyordu. Randy Graff, Douglas Clark ve William Bonin'le bridge oynuyorlardı. Dördü de birbirinden çok daha kötü seri katillerdi. bin dokuz yüz doksan altı yılında William Bonin idam edilince ekip üç kişi kalmıştı. Lawrence hapisteyken eşyalarını da katilden satılık olarak satıyordu. Ancak idam edilene kadar iki bin on sekiz yılında hayatını kaybetti. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.